Bu kahveyi sen mi yaptın?
Ha, ben yaptım, beğendin mi?
Çok beğendim. Acı olmuş.
<laughs> Afiyet olsun canım. Sen hazırlan bakalım. Süslen biraz bakayım. Gayet iyi görünüyorsun. Zeynep geliyor birazdan, yoldaymış.
Zeynep mi geliyormuş?
Hı.
Niye geliyormuş Zeynep?
Onurcuğum, bence sen bu kızı artık bu evde <laughs> görmeye alışsan iyi edersin yani. Evleniyorsunuz yakında. Aa, sen şimdiden bu kadar geriliyorsan ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ya ben Zeynep'in geleceğini, şaşırdım. Alara.
Peki. O zaman ben sana ablan olarak tek bir şey söylemek istiyorum. Bak ister dinlersin, ister dinlemezsin, sana kalmış. Zeynep bizim gibi bir kız değil. O iyi bir kız, tamam mı? Sen şimdi onu annemden falan koruyacağım diye kıza sakın zarar verme. Çok pişman olursun sonra. Benden söylemesi. Hadi iyi bak kendine.
Günaydın. Benden istediğin dosyaları getirdim. Başlayalım mı hemen?
Başlamayalım. Evde çalışmaktan vazgeçtim. Şirkete gideceğim.
Kemal Bey'i buraya çağırın görüşmeye.
Kemal Bey'le sen ilgilenirsin abi. İşin bitince de şirkete geleceksin. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel.
Ne demek Onur evde yok Nalan? Nişanlısı gelecek bilmiyor mu? Nereye gitti şimdi bu?
Ay ben ne bileyim anne. Önemli bir işim var demiş işte. Aa, sanki benim sözümü dinliyor da.
Zeynep Hanım geldi efendim.
Güzelim benim, hoş geldin. <laughs> Canım, canım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş geldin kızım. Ne güzel sürpriz bu böyle.
Gel geç otur şöyle, gel, gel. <laughs> Hemen sana bir kahve söyleyelim.
Tabii sabah kahvemizi beraber içelim.
Ay, o sevdiği kurabiyelerden de isteyeceğim şimdi. Çok teşekkürler, ne güzel. <laughs>
Asıl ben teşekkür ederim. Gerçekten sizin getirdiğiniz hediyelerle karşılaştırılamaz ama ben de manevi değeri büyük bir şey getirmek istedim. Annem ölmeden önce yapmış bunları.
Bayıldım, bayıldım. Ne güzel iğne oyası bunlar. Annem pek zevkli, pek becerikliymiş kızım. Sen de ona benziyorsun demek ki.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Ay ne güzel, ne güzeller, ne güzeller.
Ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum aslında. Tabii siz de müsaitseniz.
Tabii tabii konuşalım kızım. Ayak altında oturmayalım kızım. Gel odama gidelim. Orada daha rahat konuşuruz. Belli ki söyleyeceklerin önemli.
Ve ben o zaman sizi baş başa bırakayım. Gelin kayınvalide. Ha? Benim de zaten işlerim vardı. <laughs> Müsaadenizle. Teşekkürler. Şeniz, bu yayıntıyı yakıyor musun, atıyor musun, ne yaparsan yap ortadan kaldır.
Buyurun efendim. Tabii, tabii efendim, hemen.
Madem telefonumu açmıyorsun o zaman beni iyi dinle. Zeynep geldi diye buradan gittiğinin farkındayım. Zeynep'le daha çok vakit geçireceksin. Onun gönlünü hoş tutacaksın. Beni anlıyor musun? Yoksa anlaşma anlaşma yok. İptal. Benimle oyun oynamasından nefret ettiğimi çok iyi biliyorsun.